Hepinize merhaba Bugün sizlerle birlikte kanalıma yeni video yayınladım. Ya bu sefer yüksek sesle konuşmak zorundayım yoksa duyulmayacak. Arkadaşlar bugün dondurma yiyoruz. Bu soğuk kış ayında dondurma. Vanilyalı, vanilya yani dondurma? Vanilyalı. Konuşmayı öğren önce Ayaz. Vanilya. Senilya. Hı. <laughs> <laughs> Nişan oldu. Ha, benim mi? Ben mi? ben benim annem senin annem. mu Arkadaşlar. Tarcan'ın devamını abone istiyorsanız abone like olmayı, abone olmayı, abone olmayı, abone olmayı, abone bay. bay.